Şimdi ayette diyor ki felevla iza belagatil hulkume. Ne demekmiş biliyor musunuz bu? Vaka suresinde. Can boğaza dayandığı zaman diye geçiyor. Bak. Şu canın boğaza dayanmasına hulk. Canın boğazıma geldi derler değil mi? Bak o aslında bir ayetin tabiri. Şimdi ruh çıkmaya nereden başlıyor biliyor musunuz? Ayaklardan başlıyor. Çıktığı yer üşümeye başlıyor. Ayaklardan ruh çekiliyor, çekiliyor. Tabii o çekilme yumuşak mı olacak? Yoksa dikenli bir telle mi çekilecek? Allah bizi muhafaza etsin ya. Ayaklardan çekilmeye başlıyor, ayaklar üşümeye başlıyor. Ruh geliyor, geliyor kalbe. O anda kalbin akıllara zarar bir şekilde ritimle atabiliyor. Yine diyorlar ki kişinin imanına göre değişecek diyorlar. Ta oradan geliyor, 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 tam boğaza geliyor. İşte ayetin tabir ettiği, hulkum dediği tam kısım burası. Can boğaza dayandıktan sonra